Minecraft'ın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bizim en son devam ettiğimiz galiba buydu. Yok, bir dakika. Bu değildi. Creative'di. Buydu galiba. Heh, böyleydi. Şimdi şöyle yapacağız. Şunu Survival'a çevireceğiz. Şimdi de oynayalım. Ay, kastı birden. Tableti yeni açtım, o yüzden kastı. Şimdi odun toplayalım. Odun topladıktan sonra da şey, yani balta falan yaparız. Üstümde bu var, tamam. Bu şey mantarmış. Pardon. Evet, odun, odunumuzu toplayalım. Bu arada şey neydi? Yorumlara güzelse güzel yazın lütfen. Güzel değilse değil yazın. Lütfen öyle yazın. Bir de şey, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Devam edelim yani oynamaya. Şöyle odunumuzu. Şuradan evimizi. Geliyorum evim, geliyorum. Bekle. Okçular, siz ne yapıyorsunuz burada oğlum? Adam gibi durun. Yani sizin götünüz başınız ayrı oynuyor. Affedersiniz de yani. Ama doğru. Götleri başları ayrı oynuyor. Yapmayın. Yapmayın abicim. Sonra şuradan yok, chest'e niye koydum ya? Şöyle. Şöyle. Şuradan biraz taş toplayalım. Taş taş taş. Gel buraya taş. Aha, evde var. Şu evde var. Gideceğim bu eve.
Şöyle. Şuradan toplamaya başladım. Şöyle işte. Güzelce topluyorum. Bu arada arkadaşlar başka videolar da çekebilirim. Ama Minecraft'ı bir kırkıncı bölüme kadar falan çekeceğim. Öyle planlıyorum. Çekeceğim yani artık. Mesela şey neydi? Free Drift gibi oyunlar da çekebilirim. Sonra C S Portable çekebilirim. Dream çekebilirim. Clash of Clans çekebilirim. Öyle. Bu tarz oyunlar çekebilirim. <clears throat> Hadi kıralım şurayı. Şunları biraz daha. Hızlı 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 hızlı. Bak bitecek ya. Bak bir tane daha kazacağım. Bitmedi lan. Bak şimdi bitecek. Bitmedi. Şimdi bitecek. Bitmedi. Şimdi bitecek. Bitmedi. Şimdi bitecek. Bitmedi lan, bitmiyor lan, bitmiyor. Bitmiyor lan, bitmiyor. Bitecek. Hadi. Ha gayret. Hadi la, bitmiyor ya. Bitmek bilmiyor la, bitmek bilmiyor. Hadi bitecek. Ha gayret. Lan oğlum bu kazmanın da bir gücü tükenmedi gitti ya. Hadi bitecek. Biraz kaldı. Bitti. Dedim. Dedim benim dediğim çıkar. Hep çıkmaz da yani. Arada işte tutuyor. Salladım mı tutuyor. Şimdi evimize gidelim. Hayırdır? Nereden kanki sen? Biliyorsun burada patlayamazsın diyeceğim. Abi o nasıl patladı? Suda patlayamıyor muydu? Beyler yorumlara yazarsanız suda patlıyor muydu, patlıyor mu? Patlayamıyor muydu? Onu yazarsınız. Bir dakika dur. Boşa gitti.
Şöyle, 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 böyle, böyle. Daha bir tane daha gerek. Heh, bir de bu. Bir de bu. Eee, hıyar çıktı gibi. Oğlum ne alakası var ya? Yok mu? Bu ne? Bu ne? Aa. Eee. Bak git. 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 Tamam. Şimdi. Şöyle. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirsem mi diyordum. Ee, şuraları da göstereyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ve şey, Caner Bayrak diye bir kanal var. O benim arkadaşımın arkadaşımın kanalı. Arda bana yorum atarsa çok sevinirim. Ve görüşmek üzere.